Kocaelispor İstanbulspor maçı için bizler de tabii ki Yıldız Entegre Kocaeli Stadyumu'na geldik. Kocaelispor bugün İstanbulspor'u ilk maçta üç sıfır yenmenin moraliyle birlikte tekrardan sahaya çıkacak. Burada seremonide yer alacak küçük kardeşlerimiz de var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ali, Ali Çınar Şahin.
Ali, nasıl, heyecan var mı? Seremoniye çıkacaksın futbolcularla birlikte.
Var.
Neler düşünüyorsun peki?
Bence yeneriz yani.
Yeneriz. Skor tahminin var mı?
üç sıfır falan yani.
üç sıfır falan yeneriz. Seni tanıyalım.
Ee, Eymen.
Eymen, sen de seremoniye çıkacaksın mı?
Evet.
Pekala, heyecanlı mısın?
Evet.
Peki Kocaelispor yener mi?
Yener.
Kaç kaç skor tahmini?
üç bir.
üç bir. Seni de tanıyalım.
Benim adım Yağız.
Evet.
sekiz yaşındayım. dört yıldır Kocaelispor altyapısında çalışıyorum. Futbolcu, evet, futbolcu olmak istiyorum, hayalim.
Top oynuyorsun. Hadi inşallah bakalım. Bugünkü maç ne olur sence?
Abi yani pek kolay olmaz. Her maç zaten kolay olmuyor. iki sıfır falan biter.
Evet, burada aileler de var. Teşekkür ediyoruz. Onlarla da görüşelim. Bugün çocuğunuz seremoniye çıkacak. Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyız. Birkaç gündür bunun heyecanıyla bekliyoruz. Çıkmak istediği futbolcu da var aslında ama bakalım denk gelir mi bilmiyoruz.
Kimle çıkmak istiyor?
Marka'yla. <laughs> İnşallah bakalım.
Marka ile bakalım denk gelecek mi? Devasa bir şey zaten, denk gelirsin bence yani.
Uzun. <laughs> Hatta e, boyu çok uzun olduğu için ben yanında küçük kalacağım falan diye kendince böyle bir şeyler de söylüyor. <laughs>
Pekala, Marka ile denk gelirsen herhalde heyecanın katlanarak artacak değil mi?
Aynen.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğiz? Bu sene inşallah şampiyonuz. Uzun bir aradan sonra Kocaelispor hak ettiği yere gelecek. Süper Lig'e çıkacak. Süper Lig'de de inşallah zirveye oynayacağız. Hani Kocaelispor'un layık olduğu yer zaten Süper Lig'dir. Başka bir yerde olmaz.
Peki bugünkü maçla ilgili skor tahminin var mı?
iki sıfır kazanırız diye düşünüyorum.
Bir küçük taraftarımız daha var. Bugün İstanbulspor maçı için geldin sen de Kocaelispor desteklemek için neler söyleyeceksin?
Şimdi Kocaelispor adına güzel bir maç olmasını bekliyorum. İstanbulspor'u bugün yenerek liderliği korumamız, puan farkını da arttırmayı bekliyoruz. Yani Kocaelispor'a başarılar diliyorum.
Peki skor tahminin var mı?
Skor tahminim iki sıfır Kocaelispor kazanır.
Pekala. İsmin neydi senin?
Doruk.
Şampiyon Kocaeli.
Yok Kocaeli.
Burada diğer minik arkadaşlarımız var. Skor tahmini.
Abi üç sıfır yeneriz.
Bugün bayağı üç sıfır geldi değil mi Ömer?
Ben de üç sıfır yeneriz diyorum abi. İnşallah başarılı olur.
Hadi inşallah bakalım üç sıfır.
Bu sene şampiyon abi.
Bu senenin şampiyonu Kocaelispor.
Kocaelispor İstanbulspor maçı için yine bir güzeller güzeli kardeşimiz yanımızda. Seni tanıyalım hemen.
Adım Zeynep Damla.
Zeynep'ciğim, maça geldin, heyecan var mı?
Bayağı.
Bayağı daha önce maça gelmiş miydin?
Çok kez geldim.
Her seferinde bu heyecanı yaşıyorsun.
Evet.
Pekala, skor tahmini alalım senden.
iki bir bitecek bence.
iki bir bitecek, üç gol olacak diyorsun.
Evet. Evet.
Pekala inşallah. Baban mı?
Evet, babam.
Onu da tanıyalım.
Ben de Hüseyin Kızmaz, merhaba.
Skor tahmini?
Skor tahmini yani ben kızıma ta- çok ters gidiyorum ama dört bir falan bu- bugün fark atacağız inşallah.
Çok da ters değil. Yeneceğimiz konusunda hemfikirsiniz en azından.
dört atacağız yani, dört olsun.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Az önce güzel bir tezahürat yapıyordunuz.
Evet.
Denk geldim. Neydi tezahürat?
Onlar arkadan avlarlar, lar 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 lar.
Onlar arkadan avlarlar, rar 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 rar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Kezban Gümüş, Kocaeli Kızıl İlk Yardım Eğitim Mesut Müdürüyüm. Bugün her zamanki gibi şampiyon olacak takımımızı, Kocaelispor'umuzu, Körfez'imizi desteklemeye geldik.
Enerjiniz süper.
Skor tahmini alalım o zaman.
üç sıfır yeniyoruz inşallah.
üç sıfır galiba bugün ben de inanmaya başladım üç sıfıra.
Burada okeyiz şu an.
Ben Ali Hakan Er Yılmaz. Merhaba. Heyecan çok var çünkü şampiyon olacağız bu yıl. O yıl bu yere. Süper Lig hasretimiz sonunda bitiyor. Çok mutluyuz onun için de. iki bir bitecek, çok ümitliyim.
Burada minik bir kardeşimiz var. Önce onunla konuşacağız. Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ümit Efe, soyadım Çağlar. E, iki sıfır alırız. Bir tane marka, diğeri Mendes.
Mendes atamaz bence. Sakat.
Mendes sakat.
Oğulcan.
İsmim Nihat, soy ismim Yaman. Skor veriyorum üç bir. E, Biz Körfez tayfa olarak içeride dışarıda hiç fark etmeden maçlara geliyoruz. Yani Kocaelispor Süper Lig'e çıkacak. Bundan kimsenin kuşkusu yok. Yani maçı kazanacağız. Hiçbir şüphemiz yok. üç bir yeneceğiz.
O zaman hep beraber bir şampiyon Körfez diye bağıralım mı?
Şampiyon! Körfez! Şampiyon! Körfez! Şampiyon! Körfez!
Çok teşekkürler.
Şampiyon! Körfez!